Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Aralık ayını oynayacağız. 3. sezonun Aralık ayı. Bugün de bayramın 3. günü. Tekrar bayramınız mübarek olsun diyorum. Ve bayramın 3. gününün videosu bugün. Galatasaray kariyeri olacak yine. Bayramda full Galatasaray kariyeri attım. Depo video attım ilk iki gün. Bu üçüncü gün depo video değil. Ve bugün Aralık ayında ligde Başakşehir, Kasımpaşa, Konya oynayacağız. Türkiye Kupası'nda Keçiören Gücü oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde Kulüp Brugge maçını oynayıp videomuza son vereceğiz ve İstanbul Başakşehir maçına geçmek istiyorum hızlı hızlı bir şekilde. Paraya oyuncumuza teklif geldi. 14 milyona satabiliriz. Ondan sonra ayın oyuncusu derken ederken Richarlison'u da sattık diye hatırlıyorum ben. Bir dakika hemen ona bakacağım, sattığımız oyuncu var mı ilk 11'den? Transfer listesinde diyor. Morata'ya gelmişti teklif. Hayır tabii ki de. Mokoko'ya mı gelmişti peki? Griezmann'a da gelmemişti. Mokoko'yu kiralık göndermiştik zaten. Bu kadroyla Aralık'ta devam etmek istiyorum. Antrenmanımız var mı? Bakmak istiyorum hemen. Antrenmanımız yok ve Başakşehir deplasmanına geçiyorum. Hemen bu oyuncumu iyileştirmek istiyorum. Kırmızı kart görmüştü. Çünkü defansımız kuvvetli olsun ki galibiyet olasılığımız yüksek olsun. Ve bu kadroyla bakıyorum bakıyorum başka kimi alabilirim. Kimseyi almayacağım. Bu kadroyla böyle devam etmek istiyorum. Başakşehir maçına geçiyoruz arkadaşlar. Başakşehir deplasmanındayız. Fatih Terim stadyumundayız. Ve şimdi maç başlıyor arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet, maç başlıyor. Buga girmedi, buga girmedi, evet. Richarlison'un golüyle 1-0 öne geçiyoruz arkadaşlar. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Sen buraya, sen buraya, sen buraya, Poku sen buraya git. Richarlison'u çıkarmak istemiyorum. Ve ikinci yarıya başlatıyorum. Griezmann dakikayı bilmem kaç atıyor. Oyuncu mu sakatlandı? Aa, oyuncum sakatlandığı için oyuncu değişikliği şey yapmışım ben. Pardon arkadaşlar. İkinci yarıya bu şekilde devam etmek istiyorum. Ve ilk yarıda attığımız iki golle Başakşehir'i Fatih Terim Stadyumunda deviriyoruz. Ve sıradaki rakibimiz olan Türkiye Kupası'nda eşleştiğimiz Keçiören Gücü ilk maçına geçiyoruz hızlı bir şekilde. Sıradaki maçımıza Keçiören Gücü antrenmanımız var öncesinde tabii ki antrenmanımızı yapalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Antrenmanımızı hızlı bir şekilde yaptık. Ekrana bildirim sıktığı için özür diliyorum arkadaşlar. Hemen bu oyuncu Başakşehir bilmem ne bilmem ne. Kabul edildi. Tam görüşecek.
Sanmıyorum kabul edeceğini tekliflerini. Transfer anlaşması sağlandı bir olacak daha. Yeni kanat alacağız arkadaşlar tabii ki de. Gerçi o 86 gücünde kadromuz ama Barış Alper yerine yeni bir oyuncu alabiliriz arkadaşlar bu mevki. Ama Barış'a 93 hızlı yedeklere çekebiliriz Barış'ı. Barış Alper Yılmaz için alınan teklif diyor. 34 milyon teklif geldi. Barış Alper dedik ve Barış Alper'i 38 milyona satıyoruz iyi fiyata. Ara transferde o kanada oyuncu alacağız. Şimdi sıradaki maçımız Ankara Gücü Keçiören maçına geçiyoruz. Şartları kabul etmedi diyor. Aa, gitmiyor. Yedekte oturur artık. Sonraki maç Türkiye Kupası maçı Keçiören Galatasaray Keçiören Stadyumundayız. Şöyle bakıyorum. Poku Sensik Salah'ı oraya gel ve ikinci yarı değil ilk yarıya başlıyoruz. Keçiören Stadyumunda 1-0 öne geçiriyorlar arkadaşlar. Richarlison 1-1 yapıyor. Kötü başladık ama bir anda lehimize çevirebiliriz maçı. Haydi çocuklar, güveniyoruz size. Yapabilirsiniz diyorum ve ikinci yarıya başlıyoruz. Morata 3-1 kazanıyoruz. Keçiören FK'yı Aktepe Stadyumunda deviriyoruz ve sıradaki maçımız olan <coughs> ligdeki maç olması lazım. Sıradaki maçımız Şampiyonlar Ligi, pardon arkadaşlar, hemen antrenmanımızı yapalım. Antrenmanımızdan sonra Şampiyonlar Ligi maçı olan Kulüp Brugge maçına geçelim hızlı bir şekilde. Kulüp Brugge'a karşı Şampiyonlar Ligi maçına çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen şu bildirimleri kapamak istiyorum. Buradaki bildirimler de gitsin. Hemen bunları kapatalım hızlı bir şekilde. Ben bildirimli oynamayı sevmiyorum, burada bildirim durmasını arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi maçına bu şekilde çıkacağım ya. İyi, bu şekilde çıkacağım. Bozmayacağım kazanan kadroyu. Morata dakika 6'da 1-0 öne geçiyor. Nilsson dakika 29'da 1-1 yapıyor ve Şampiyonlar Ligi'nde maçımıza 1-1 devam ediyoruz. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. İkinci yarıya başlatalım. Griezmann dakika 48'de 2-1 öne geçiriyor takımımızı. Griezmann 2-1 yapıyor. Morata hat-trick yapıyor. 4-1'e getiriyor ikinci yarı Morata. Helal sana Morata. Helal olsun Morata ve sıradaki rakibimiz lig maçı olan Sıradaki maçımızı hemen asıyorum arkadaşlar. Bakıyorum. Sıradaki maçımız geçiyor, geçiyor, geçiyor. Kasımpaşa'yla deplasmanda yapacağız. Recep Tayyip Erdoğan Stadyumuna lider gidiyoruz. Lider çıkacağımızdan eminim. Recep Tayyip Erdoğan Stadyumundayız. Ve Barış Alper Yılmaz, Richarlison, Morata, Olmo 4-0 yapıyoruz ilk yarıdan. Helal çocuklar size. Devam edin böyle saldırmaya. Kazanacağız 4. Şampiyon olacağız. Morata 6-0 oldu. Hat-trick yaptı Morata. Griezmann'dan da atıyoruz 7-0. Kasımpaşa'yı Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda yeniyoruz ve sıradaki maçımıza hızlı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Sıradaki maçımız büyük ihtimalle Türkiye Kupası rövanş maçı olacak. Öyle hatırlıyorum. Hemen sıradaki maça bakalım. Konya Spor'dan lig maçı antrenmanımız gelmiş. Antrenmanımızı bastık. Hemen buradaki iki bildirimi kapatalım ve Konya Spor'la kendi evimizde masa sıkıyoruz arkadaşlar. Ve Konya Spor'a karşı Rams Park Stadyumunda Richarlison 2-0 yapıyor. Chris'e Morata 5-0 oluyor. Bir anda gol yağmuru başladı. Hemen Richarlison yerine sen ve senin yerine sen gir. Ve ikinci yarı başlıyor. İkinci yarı Klavin atıyor, Clavin atıyor ve 6-0 Rams Park'ta Konyaspor'u yeniyoruz ve sıradaki rakibimiz olan Türkiye Kupası Rövanş maçı Keçiören gücüyle, Ankara Keçiören gücüyle kendi evimizde karşılaşıyoruz. Takım istemiyoruz. Biz sıradaki maçımızı yapmak istiyoruz arkadaşlar ve Ankara Keçiören maçına geçiyoruz. Geçtik. Bu kadroyu bozmayacağım yine. Bu kadro kazanan kadro bu hiçbir zaman şekilde bozulmaz ve iki maçı 3-1 kazandık. Bu maçta Morata'nın dakika 32'de 1-0 öne geçiyor. 5 gol yemediğimiz sürece bir sonraki turdayız. Morata sen dinlen bu maç. Sen de sendendeyiz. Ve Richarlison, Griezmann 4-0 ve Sokrat bir sonraki Türkiye Kupası'nda bir sonraki tura sıkıyoruz arkadaşlar. Ve sıradaki maçımız Keçiören gücünden sonra bakalım Aralık ayında başka maçımız var mı? Transfer dönemine geçeceğiz ondan sonraki videoda eğer yoksa maçımız. Samsun Spor ile önümüzdeki ay içinde var. Ben bunu aralığın birine getirmek istiyorum. Hemen antrenmanımızı yapalım.
Gümüşkale'ye teklif gelmiş. Gönderelim gitsin ya. Öylesine almıştım zaten kadroda eksik olması. Ve Türkiye Kupası'nda son 16 turu rakibimiz Çaykur Rizespor oluyor. Ve ligdeki durumumu göstermek istiyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ligde 57 puanla namağlup gidiyoruz. 19'da 19, 91 gol atıp 5 gol yedik. Hemen gol krallığına Richarlison 33, Alvaro Morata 26 golle gidiyor. Ve genel olarak Galatasaray'ı gösterdiğimizde Galatasaray'ın istatistikleri Morata ile Richarlison 42, Griezmann 14 gol ve diğerleri bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ve Şampiyonlar Ligi'nde de pardon Kıta Kupası 3. sıradayız arkadaşlar. 4 galibiyet, 2 beraberlikler, 14 puanı ilk 8'i şu anda garantiledik gibi son 2 maç kala. Ama biz liderlik istiyoruz Şampiyonlar Ligi'nde de. Şampiyonlar Ligi istatistiklerine de baktığımızda Morata'nın 7 golü var. Zirkzee'nin 13 golü var Manchester United oyuncusunun ve videoyu burada noktalamak istiyorum. Bir sonraki videoda ara transfer dönemini ve Ocak ayını bitireceğiz. Orada da gördüğünüz gibi bu maçlar var ve ben şimdi videoyu burada noktalamak istiyorum. Videoya abone ol, videoya yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz man.